Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bu sefer videomuzun konusu başlıktan da görmüş olacağınız üzere Vinland Saga'ları karşılaştırmak olacak. Geçtiğimiz haftalarda Vinland Saga'nın ilk cildi Akılçelen tarafından çıkmıştı. Kanalımda da bunun ön bakış inceleme videosu var zaten. Kendisi videolarımda yer edinmişti zaten. Belki bilenleriniz vardır. Ben Sakamoto Days'i topluyorum. O da şu an güncelliyim zaten ki ilk çıktığından beri aldığım bir seri. İlk cildini Amazon'dan almıştım zaten. Onları alacakken baktım Vinland Saga da var. Dedim sepete ekle, neden olmasın. Kendisi de koleksiyonunda yer edinecek. Çünkü Dragon Ball'da son iki cildim kaldı. Zaten takip edenler biliyordur. Yeni bir seriye başlamak istiyordum. İşte Vinland Saga ya da Vagabond diye düşünmüştüm bu iki seriyi. Vinland Saga'da varken neden olmasın dedim. Ve böylelikle koleksiyonuma ilk parçasını eklemiş oldum. Sırasıyla toplamamın çok zor olduğunu biliyorum. O yüzden parça parça toplayacağım. Hangi cildi bulduysam onu almak çok çok daha mantıklı ki Dragon Ball'da da aynısını yaptım. Öbür türlü 2'yi bekleyene kadar belki tüm ciltler gelecek ama 2 gelmeyecek ve koleksiyon tamamlanmamış olacak. Ki Dragon Ball'da şu an 2 ve 6 eksik, onları da sipariş ettim yurt dışından. Bakalım ne zaman gelecek. Çok merakla bekliyorum. Umarım gelir. Çünkü bir cildi 10 ay bekletim vardı. 10 ay sonunda kavuşmuştum kendisine. Bakalım bu ciltler yakın zamanda elimize gelecek mi? Videonun devamına geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Videodaki kıyaslamamız, karşılaştırmamız şu şekilde olacak. Öncelikle kitabın boyutlarından başlarız. Baskı kalitesi nasıl, sayfa kalitesi nasıl gibi gibi birkaç değişkene yer veririz. Şu da var tabii ki. Bir tanesi hardcover diye geçiyor. Diğeri karton kapak diye geçiyor. Oradan bile bir fark var. Zaten bunlar farklı edisyonlar ama önemli olan bizim için iç basındaki farklar olacak. Onun dışında zaten Akılçelen'den kimse sert kapak beklemiyor. Yapsa gayet güzel olur. Hatta keşke böyle bassaydı ama maalesef basmadı. Önce boyutla alakalı başlayalım. Boyutumuz bu şekilde ve Kodansha ile Akılçelen'i kıyaslamış oluyoruz biraz. Bu 3 cilt bir arada şeklinde tabii ki. Bu tek cilt. Kalınlığı da gördüğünüz üzere bu şekilde olmak zorunda. Çünkü 3 ciltten bir cilde bir fark oluşuyor çünkü. Kapakları aynı. Akılçelen'de oldukça mat bir kapak varken Kodansha'daki kapağımız oldukça parlak. Arka kapak biraz daha basit kaçmış. Burada hikayenin altında bir de yorum bölümümüz var. Anime haberleri yapan bir ağdan bir yorum yazmışlar ve burada o yok. Ayrıyetten burada bir ödül kazanmış. Onunla alakalı bilgimiz var. Şimdi sayfa kalitesine gelecek olursak burada Kodansha yine daha parlak bir kapakla bizi karşılıyor. Bu göreceğiniz üzere Akılçelen'in kapağı. İkisinde de ilk sayfalar bileceğiniz üzere renkli. Akılçelen de bunun aynısını yaptı. Kodansha'da da öyle. Birlikte farklarını görelim. Kodansha'nınki ben videoda ne kadar belli olabilir bilmiyorum ama daha parlak ve daha güzel gözüküyor. Kağıt kalitesine de gelecek olursak buraya en azından renkli sayfalar, çünkü renkli sayfalarla öbür sayfaların kağıdı aynı değil. Kağıt kalitesi hemen hemen renkli sayfalarda en azından aynı. Böyle çok ciddi bir fark yok. Kalınlık olarak aynı. Burada Kuru Kafa'nın bir logosunu görüyoruz. Kodansha'da ise öyle bir şey yok.
Böyle bir logo basalım derdine girmemişler. Ondan sonraki sayfamız da bu şekilde renkli ve içerik bölümü. Bu video biraz da karşılaştırmanın dışında gözlem, bir göz gezdirme gibi de düşünebilirsiniz. Zaten Vinland Saga videomda bahsetmiştim ama kaçıranlar varsa bu videoda çok rahat bir şekilde bakabilir. Şimdi gelelim fark kısmımıza. İlk farkımızı bu renkli sayfa karşılıyor. Az önce göreceğiniz üzere iki sayfa şeklindeydi. Burada bizi tek bir sayfa karşılıyor. Tekrar hemen seri bir şekilde açalım. Burada göreceğiniz üzere Thorfinn'in babası bizi karşılıyor. Vinland Saga yazısıyla birlikte. Akılçelen de böyle bir şey. Ya Akılçelen, Kurukafa ikisi aynı şey. Ben ikisini de telaffuz edebilirim. Siz anlarsınız diye düşünüyorum. Öyle bir şey yapmamışlar. Kodansha bunu yapmış. Bence gayet hoş olmuş. Bu arada ben 3 cilt diye biliyorum ama 2 cilt de olabilir. Bundan tam emin değilim. Tekrar bakar buraya not yazarım diye düşünüyorum. Umarım yazarım. Ben 3 cilt bir arada düşünüyorum. Sayfa sayısı da hemen tekrardan ona da bakayım. Sayfa sayısına bakıldığında 2 ciltmiş gibi gözüküyor. Ama 3 cilt olduğunu zannetmiyorum. 2 cilttir büyük ihtimalle. Başlangıç kısmına not düşerim onu zaten. Kalınlık kısmında 3 cilt diye dedim. Oraya büyük ihtimalle düzeltme girmişimdir zaten. Şimdi sayfa kalınlığına bakacak olursak ne kadar belli olur bilmiyorum ama Kodansha'nın kağıtları oldukça kalın ve kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Arka gösterme konusuna gelecek olursak direkt neredeyse çoğu beyaz olan bir panelimiz var burada. Arka gösterme yok. Burada Akılçelen yani kuru kafada baktığımızda ise arka gösterme belirgin ve kağıt kalitesi yarı yarıya daha az olduğunu söyleyebilirim. Çok çok daha ince bir kağıt. Sayfaları iç içe geçiremeyeceğim ve koparmak istemediğim için size kalınlığını net bir şekilde gösteremem. Bu kalındır, bu incedir diye. Sadece yorumumu söyleyebilirim. Ayrıca mürekkep akıtma durumu var. Ona da bir seri göz atalım tekrardan. Boyama var, yok değil ama böyle muhteşem über bir boyama yok. Kodansha'da yoktur tabii ki ama tekrar onu yapalım. Şimdi siyah bir sayfa arayayım diyeceğim ama tam böyle simsiyah bir sayfa bulamadım. Burada siyahımsı bir sayfa var. Bakalım. Bunu yaptığım için içi gidenler var. Kitap çırt etti biraz ama yapacağım bir şey yok. Herhangi bir boyama söz konusu değil tabii ki. Boyamadı. Bu arada iki yayın eviyle de bağım yok. Hadi Akılçelen'le Türkiye'deyiz. Belki bir şekilde olan Kodansha'yla gram alakam yok. Niye durduk yere öveyim? Burada objektif bir şekilde yorum yapıyorum zaten. Bilenler bilir. Bu şekilde. Ekstradan kıyaslamamız gereken bir şey. Yani bunu da ekleyebiliriz tabii ki. Bu ciltle alakalı bir yorum ve ekleme olmuş olacak. Bu arada sonda yazıyormuş. Net 2 ciltmiş. Book 2 diye yazıyor zaten.
Bunu Türkçelerde görür müyüz bilmiyorum. Belki görürüz. Çevirmen notu diye bir kısım eklemişler. Yani ekstradan hikaye ve fotoğraf galerisi var. Fotoğraf galerisinde ise az önce söylemiştim videonun başında, serimiz ödül almış. Ödül töreninde yazarımız, mangakamız Makoto Yukimura bu şekilde bir kıyafet giymiş ve görüyoruz. Bence hoş detay. Bunlar benim hoşuma gidiyor. Aynısı Hellsing'de de vardı zaten. Berserk'lerde de vardır yüksek ihtimal. Videomuz bu şekildeydi. Eğer seriyle ilgili aklınıza takılan, merak ettiğiniz bir şey varsa veya benim yanlış söylediğim, belki yanlış bildiğim bir şey vardır, yorumlarda belirtebilirsiniz. Seriyle ilgili düşüncelerinizi de bekliyorum. Sizce nasıl bir basım olmuş Akıl Çelen'inki, Kodansha'nınki nasılmış? Bunlar hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.